Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. 1. Italo Calvino pek çok yapıtında olduğu gibi Marcovaldo ya da Kentte Mevsimler'de de tuhaf ve çocuksu özellikler taşıyan bir kahramanla çıkıyor karşımıza. Bakın geldi karşılaştırma. Pek çok yapıtında olduğu gibi diğer yapıtlarıyla bu yapıtını karşılaştırıyor. O yüzden karşılaştırma var. İkinci cümlede öznellik söz konusudur. 2. Kahramanını anlatımındaki sadelikle sarmalayarak büyülü bir dünya yaratıyor ve bu dünyanın eksenine bir insanlık durumunu yerleştiriyor. Büyülü dünya öznel bir yargı, bu da gider. C. Üçüncü cümlede bir amaç belirtilmiştir. 3. İnsanın insanla ve doğayla kurduğu ilişki okuyucunun dünyasında görünmeyen, işte geliyor amaç, pek çok ayrıntıyı görünür kılmayı hedefliyor, yani amaçlıyor. Amaç da gitti. D. Dördüncü cümlede örnekleme yoluna gidilmiştir. 4. Dilde sadeliği özellikle tercih eden yazar, karakterlerinin çocuksuluğunu ve yarattığı dünyanın içtenliğini sözcükleriyle de doğrulayarak bambaşka bir insanlık durumuna yoğunlaşıyor. Düşüncesini, yargısını söyledi, yoğunlaşıyor dedi ama bunu örneklendirecek örnekler vermedi. Cevap bu. Cevap D. Devam edelim 5'e. E. 5. cümlede koşula bağlı bir durumun geçersizliği açıklanmıştır. 5. Kahramanlarının dünyası olasılıklardan çok uzak görünse de koşul geldi. Her zaman hayatın olasılıklarıyla kesişmeye hazır bizleri bekliyor. Evet, görünse de geçersiz. O yüzden cevabımız D. Bu parçaya göre yukarıdakilerden hangileri Italo Calvino'nun özelliklerinden biri değildir? 1. Ayrıntıları somutlama yoluna gitme. 2. Etkileyici bir anlatıma sahip olma. 3. Çocuk kahramanları ekseninde yoğunlaşma. Şimdi bakalım şuraya. Dedi ki büyülü bir dünya yaratıyor. Bu kısımdan ikinci cümleyi, yani etkileyici bir anlatıma sahip olduğunu çıkaramaz mıyız? Çıkarırız. Büyülü bir dünya. Büyü nedir? Etki yapar. Bu da bizi etkiliyor. Bunu alacağız o zaman. Ayrıntıları somutlama yoluna gitme. Bakın şurada söylüyor. Diyor ki pek çok ayrıntıyı görünür kılmak, yani somut duruma getirmek. Bunu da alacağız. Ama çocuk kahramanlar ekseninde yoğunlaştığı ile ilgili hiçbir şey yok. Yalnız 3 cevap C. Bu parçadaki altı çizili cümlenin öznel yargı bildirmesinde bir düşüncenin abartılı biçimde dile getirilmesi, 2. Bir durumun benzetme yoluyla somutlanması, 3. Tahmin edilen bir durumdan söz edilmesi özelliklerinden hangisi belirleyicidir? Zaman olur, günler birbirinin aynısı olur, hayat ırmağı öylesine ağır akar ki durmuş gibi görünür. Hayatın durmuş gibi görünmesi yeterince abartılı değil mi? Bunu alacağız. Aynı zamanda hayatı ırmağa benzetmesi, bir benzetme de var. Bunu da alacağız. Yani cevabımız D, 1 ve 2. Bu parçada anlatılmak istenen düşünce aşağıdaki özdeyişlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Zaman olur, günler birbirinin aynısı olur. Hayat ırmağı öylesine ağır akar ki durmuş gibi görünür. Derken bir fırtına çıkar, bir de bakarsınız her şey değişir. Alışılmış bozuk düzenden eser bile kalmaz. Günler değil, saatler bile her şeyi değiştirir. Taş taş üstünde bırakmaz geçmişten. Öyle zaman olur ki bir yılda dünya 100 yılda değiştiğinden daha fazla değişir.
Bu değişim canlı cansız bütün varlıklar için her seferinde yeni bir anlam ifade eder. Biri için ölüm, başkası için hayattır. Ocakta yanan odunun ölümü ateşin doğmasıdır. Arkadaşlar şuraya bakarsanız dedi ki bakın günler değil saatler bile her şeyi değiştirir. Yani gün değil saat içinde bile her şey değişir. Yine aynı şekilde şurada da dedi ki varlıklar, bütün varlıklar her seferinde yeni bir anlam kazanır. İşte bütün bunlardan da ilk girdiğiniz nehir bile ilk seferki değildir. Yani değişmiştir anlamını çıkartabiliriz. Cevap C. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre ne kadar da yanlış bir düşüncedir bu cümlesi getirilebilir. Öyle bir cümle arayacağız ki yazar ona katılmıyor olacak. Biz de bunu bir takım ipuçlarından anlayacağız. Günümüz dünyasında bazıları roman ve hikaye okuyanlara küçümser gözlerle bakıyorlar. Onlara göre sinema, televizyon ve internetin bu derece geliştiği bir dünyada roman ve hikaye okunmazmış. Bir de devamındaki cümleye bakalım. Bundan sakın gelişmiş iletişim araçlarını reddettiğim anlaşılmasın. O zaman tam da şuraya getireceğiz. Yani 2'den sonra. Okunmazmış. Ne kadar da yanlış bir düşüncedir bu. Bundan sakın gelişmiş iletişim araçlarını reddettiğim anlaşılmasın. Ben bunları da yukarıda bahsettiğim insanlar kadar kullanıyorum. Ancak roman ve hikaye kitapları benim için hala gizemli bir dünyanın kapılarını açabiliyor diye devam ediyor. Tam da buraya getireceğiz. Cevap B. Bu parçanın yazarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlıştır? A. Roman, öykü okurlarının küçümsenmesinden rahatsızdır. B. Karşı çıktığı düşünceye açıklama getirmiştir. C. Yanlış anlaşılmaktan çekinmektedir. D. Kapalı anlatımdan hoşlanmaktadır. E. Düşüncesini kabul ettirmeye çalışmaktadır. Birinci cümleye bakarsak arkadaşlar, günümüz dünyasında bazıları roman ve hikaye okuyanlara küçümser gözlerle bakıyorlar. Buna katılmadığını söylüyor. Bundan rahatsız, zaten devamında da açıklayacak. İkinci cümleye bakalım. Onlara göre sinema, televizyon ve internetin bu derece geliştiği bir dünyada roman ve hikaye okunmazmış. Açıklama getirdi. Neden küçümsüyorlarmış? Onun açıklamasını yaptı. Yani B de gitti. C yanlış anlaşılmaktan çekinmektedir. Bakın şurada bundan sakın gelişmiş iletişim araçlarını reddettiğim anlaşılmasın. Böyle anlamayın beni diyor. C de buradan gider. D kapalı anlatımdan hoşlanmaktadır. Bakın onu şuradan çıkartabiliriz. Dedi ki ancak roman ve hikaye kitapları benim için hala gizemli bir dünyanın kapılarını açabiliyor. Onların televizyon ve sinemada olduğu gibi her şeyi açık söylememeleri hayal dünyamın istediği gibi hareket etmesini sağlıyor. Yani bunu seviyor, kapalı anlatımdan hoşlanıyor. Ama düşüncesini kabul ettirmeye çalışmıyor. Kendi öznel fikirlerini söylüyor. O yüzden cevap E. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi vardır? A. Karşılaştırma, B. Betimleme, C. Öyküleme, D. Benzetme, E. Örnekleme.
Günümüz dünyasında bazıları roman ve hikaye okuyanlara küçümser gözlerle bakıyorlar. Onlara göre sinema, televizyon ve internetin bu derece geliştiği bir dünyada roman ve hikaye okunmazmış. Bundan sakın gelişmiş iletişim araçlarını reddettiğim anlaşılmasın. Ben onları da yukarıda bahsettiğim insanlar kadar kullanıyorum. Ancak roman ve hikaye kitapları benim için hala gizemli bir dünyanın kapılarını açabiliyor. Onların televizyon ve sinemada olduğu gibi her şeyi açık söylememeleri hayal dünyamın istediği gibi hareket etmesine imkan sağlıyor. Arkadaşlar şuraya bakarsanız televizyon ve sinemayla roman ve hikaye kitaplarını karşılaştırdı. Yine bahsettiğim insanlar kadar kullanıyorum dedi kendini. Bahsettiği insanlarla karşılaştırdı. Zaten kadardan da anlıyoruz karşılaştırma olduğunu. Yani metnimizde karşılaştırma ağır basıyor. Cevap A. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Metnimize bakarsanız 5. cümleye kadar, yani şu kısımda ailelerin sanata bakışıyla sanatçı diye ortaya çıkan insanların, yani meşhur olan insanların özelliklerinden bahsetti. Fakat 5. cümleden itibaren, yani şuradan itibaren sanat eserleri denen eserlerin niteliklerine girdi. Yani konu değişti. Konu farklılaştığında, değiştiğinde de ikinci paragrafa geçilir. Yani cevap C. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Günümüz şarkılarının içtenlikten uzak olduğunu. Arkadaşlar bakın bunu sonda görebilirsiniz. Günümüz şarkılarında bu samimiyet yok. Samimiyet, içtenlik. Bu gitti. B. Ülkemizdeki müzik anlayışının altında yanlış değer yargılarının yattığına. Bakın bunu da şurada görebilirsiniz. Dedi ki topluma ayna tutacak özellikte üretilmesi gerekirken bizde olay farklı yaşanıyor. Yukarıda da söylemiştir rant için, yani müzik anlayışının altında yanlış değer yargıları yatıyor. Bu da buradan gidebilir. C'ye baktığımızda eserlerin para kazanma amaçlı üretildiğine, bakın rant için yani para kazanma amaçlı, bu da buradan gider. D. Ailelerin çocuklarının geleceğine yönelik tavırlarına, bakın ilk cümlede vardı, çocuklarının sanatçı olarak kısa yoldan şöhret ve para kazanmalarını arzu ediyorlar. Bu da buradan gitti. E. İnsan ilişkilerindeki ifadelerin her gün basitleştiğine, bundan bahsetmiyor. İnsan ilişkileri değil konumuz. Konumuz ailelerin sanata bakışı, sanat eserlerinin özellikleri. O yüzden cevap E. Bu parçadaki altı çizili sözcük ve sözlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kısa yoldan sözü mecaz anlamda kullanılmıştır. Evet, kısa yoldan süreyi geçirmeden demek. Yani bu doğru. B. Meşhur sözcüğünün anlamdaşı tanınmıştır. Doğru, eş anlamlısı tanınmış. C. Düzeyli sözcüğünün zıt anlamlısı düzeysizdir. Hayır, olumsuzu düzeysiz. O yüzden cevap geldi bile. D. Boy sözcüğü eş seslidir. Evet, uzunluk anlamına gelir. Aynı zamanda topluluk anlamına da geliyor. Mesela kayı boyu, Türklerin kayı boyu falan diye. Böyle anlamları da var. E. Rant sözcüğünün Türkçe karşılığı getirimdir. Evet, böyle bir Türkçe karşılık bulunmuş. Yani cevap C.